2. Bölüm 5. Kısım. Gıybet ve nemime, yani koğuculuk. Gıybet ve nemimenin hakikati. Allah Teâlâ seni muvaffak etsin. Bil ki bir gün Resûlullah sallallahu aleyhi vesellem, gıybet nedir bilir misiniz diye sordu. Ashab, Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi vesellem, din kardeşini hoşlanmayacağı bir şeyle anmandır buyurdu. Peki ya kardeşimde söylediğim şey varsa ne dersiniz diye soruldu. Bunun üzerine Resûlullah sallallahu aleyhi vesellem, eğer söylediğin şey onda varsa onun gıybetini etmiş olursun. Şayet söylediğin şey onda yoksa işte o vakit ona iftira etmiş olursun buyurdu. Nemime ise insanların arasını bozmak maksadıyla onlar arasında söz taşımaktır. Hak din bundan şiddetle sakındırmıştır. Nitekim Resûlullah sallallahu aleyhi vesellem şöyle buyurmuştur. Sizden Allah Teala'nın en buğz ettiği kimseler, koğuculuk yapıp dostların arasını açan kimselerdir. Gıybet ve koğuculuğun tehlikesi. Gıybet ve koğuculuk en çirkin sıfatlardan olup manevi birer necasettirler. Zahiri necasetlerle nasıl ki ibadetlere yaklaşmak mümkün değilse, manevi necasetlerle de ilahi huzura yaklaşmak mümkün değildir. Salik onlardan sakınmak suretiyle nefsini temizlemeli ki böylece kurtuluşa erebilsin. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmuştur. Nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiştir. Şems Suresi 91 Taksim 9. Yani Allah Teala'nın nefsini arındırdığı kimse kurtuluşa ermiştir. Gıybet ve koğuculuk, müridi Allah yolunda alıkoyan, yürüdüğü yolda hayır geçitlerini ve ilahi huzura kabul edilmesinin kapılarını kapatan en tehlikeli sıfatlardır. Alimler, müridin azaba duçar olmasına ve amellerinin boşa çıkmasına neden olan şeyler arasında insanların ayıplarını araştırmaktan, onlar hakkında gıybet edip ileri geri konuşmaktan ve onlarla alay etmekten daha hızlı tesir eden bir şey yoktur, demişlerdir. Ayrıca bu alimler, kendilerine tabi olan insanları, din kardeşlerinin ayıplarını onları küçümsemek suretiyle yaymaktan sakındırmışlardır. Olabilir ki kibir ve kendini beğenmek gibi dinlerinde oluşan gediği kapatmak ve bunun neticesinde kemale ermelerini sağlamak için Allah Teala bu kusuru onlara takdir etmiştir. Bunu İbni Ataullah Kuddise Sirruhu şu sözüyle desteklemektedir. Gönül kırıklığına ve zillete sebep olan nice günahlar vardır ki, büyüklüğe ve kibre sebep olan ibadetlerden daha hayırlıdır. Gıybet ve koğuculukla ilgili sözler. Allah dostlarından gıybet ve koğuculuğun zararları, tehlikeleri ve bunların salikin gözüne çok çirkin göstererek onlara karşı dikkatli olup, zararlarından sakınması gerektiği hususunda çok güzel sözler nakledilmiştir. Onlardan bazıları şunlardır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişiye Müslüman kardeşini hor görmesi kötülük olarak yeter. Müslümanın Müslümana kanı, ırzı ve malı haramdır. Gıybetten sakının. Zira gıybet zinadan daha ağırdır. Çünkü kişi zina eder, ardından tövbe eder ve böylece Allah Teala onun tövbesini kabul eder. Ancak gıybet eden kişi, arkadaşı onu affetmedikçe Allah da onu affetmez. İnsanların arasını açmak için laf getirip götüren kimse cennete giremez. Bir gün Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, size en şerlilerinizi haber vereyim mi diye sordu. Sahabiler evet dediler. Bunun üzerine Resulullah, laf getirip götüren, dostlar arasını açan ve temiz insanlarda kusur arayan kimselerdir buyurdu. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Üzerindeki haya perdesini atanın kusurunu anlatmak gıybet sayılmaz. Fasığın yani alenen günah işleyenin kusurunu anlatmak gıybet sayılmaz. Salihlerden biri şöyle demiştir. İnsanların gıybetini eden kimsenin misali, bir mancınık dikip onunla iyiliklerini doğuya batıya atan kimseye benzer. Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyhe, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şüphesiz Allah et düşkünü olan aileye gazap eder hadisi sorulduğunda, onlar insanların gıybetini yaparak etlerini yiyenlerdir demiştir. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyhe biri gelerek, falan adam senin gıybetini etti dedi. Bunun üzerine Hasan-ı Basri adama bir tabak tatlı göndererek ona duyduğuma göre sen gıybetimi ederek bana iyiliklerini hediye etmişsin. Gücüm yettiğince bu tatlıyı o hediyene karşılık olarak gönderiyorum dedi. Abdullah bin Mübarek rahmetullahi aleyhin yanında birinin gıybeti yapıldı. Bunun üzerine Abdullah bin Mübarek, eğer birinin gıybetini edecek olsaydım, anne babamın gıybetini ederdim. Çünkü onlar benim iyiliklerimi almaya daha çok hak sahibidirler, dedi. İbni Ataullah rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. Bir kişinin aklını sınamak istersen, yanında birinin adını andığında onun hakkında ne dediğine bak. Şayet onun hakkında kötü konuşuyor ve onun adını anmayı bırak, onun şöyle şöyle kötülükleri vardır diyorsa, bil ki onun içi harap olmuştur. Kendisinde irfan ve marifet yoktur. Şair şöyle demiştir. Kılıçların açtığı yaralar kapanır, fakat dilin açtığı yaralar kapanmaz. Bil ki gıybet etmekle imtihan olunan bir kimsenin Fatiha, İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyup gıybet ettiği şahsa hediye etmesi gerekir. Nitekim salihlerden biri rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmüş ve Efendimiz bu hususu o zata haber vermiştir.
Sonrasında bu salih zat şöyle demiştir. Şüphesiz gıybet ve sevap, kıyamet gününde Allah Teala'nın huzurunda durdurulur. Biz bu sevabın gıybete karşılık olacağını umuyoruz. Akıllı kimsenin kendisinin gıybeti yapıldığında bundan rahatsız olmaması gerekir. Çünkü Allah Teala gıybeti yapılan kimsenin günahlarının yarısını bağışlar. Salik, kendi nefsinin güzelliklerini görüp Allah dostlarını inkar eden ve onların gıybetini eden kişiyle oturmamalıdır. Çünkü salihlerin haber verdiğine göre böyle bir kimsenin içi harap olmuştur. Bir kimse huzurunda din kardeşlerinden birinin gıybeti edildiğinde, gıyabında onu koruması ve müdafaa etmesi gerekir. Çünkü kişinin kardeşi hakkında yapılan gıybeti işitip susması, onu yüzüstü bırakması demektir. Dolayısıyla Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı, hazırda bulunmayan din kardeşleri kötü sözlerle anıldıklarında, onların haklarını müdafaa etmesidir. Yahya bin Muaz er-Razi rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. Bir mümin senin şu üç ahlakından nasibini alsın. Ona bir fayda veremiyorsan zarar da verme. Onu sevindiremiyorsan üzüntüye de sokma. Kendisini övmüyorsan başkalarının yanında da kötüleme. Anlatıldığına göre İbrahim bin Ethem rahmetullahi aleyh bir yemeğe davet edildi. O da davete katıldı. Meclistekiler falanca gelmedi dediler. Bunun üzerine aralarından biri, o adam ağır biri, acele yürümeye fazla gücü yetmez dedi. Bunu işiten İbrahim bin Ethem oradan çıkıp gitti ve nefsine ceza olarak 3 gün bir şey yemedi. Sonra da böyle yapmamın sebebi, müminin gıybetinin yapıldığı bir yerde bulunmamdır dedi. Yine bir defasında İbrahim bin Ethem rahmetullahi aleyh bir topluluğu yemeğe davet etti. Yemeğe geçecekleri esnada gıybet etmeye başladılar. Bunun üzerine onlara, bizden önceki insanlar etten önce ekmeği yerlerdi. Sizlerse eti ekmekten önce yiyorsunuz dedi. Din kardeşlerinden birinin gıybeti edildiğinde onu müdafaa etmek, yaptığı davranışın hayra yorulacak bir tarafı varsa, onun hakkında ileri geri konuşulmasına izin vermemek, bizden önceki salihlerin ahlakındandı. Bu salihler, alimlerden veya velilerden biri hakkında, bu adamın nefsi büyüktür. Çünkü biri onu düğüne davet ettiğinde icabet etmez gibi sözler işittiklerinde, o bunu nefsini küçük gördüğü veya çok hayalı olduğu için yapıyor derlerdi. Saadet ehli kimseler, bir insanın günah işlediğini gördüklerinde, zahiren ona karşı gelip, batinen de ona dua ederlerdi. Şekavet ehli ise ondan intikam almak için ona karşı gelirler, hatta bazen onun ırzıyla ilgili ileri geri konuşurlardı. Mümin, yalnızken din kardeşine nasihat veren, topluluk içinde ayıbını örten kimsedir. Dolayısıyla mümin olan bir kimse bunun aksini yapmaz.